Everyone, thank you for joining us for Passion.
Davos'taki Dünya Ekonomik Forumu ünlü siyasetçiler dışında beyaz perdenin önemli yıldızlarına da ev sahipliği yaptı.
You may, um, you may know that Kevin Spacey won a couple of Oscars.
House of Cards isimli dizide Frank Underwood isimli Amerikalı siyasetçiyi canlandıran Kevin Spacey, Davos'un ünlü konukları arasındaydı.
I used some for vineyard bars recently. He, uh, what would Frank Underwood's advice be to the Republican, Democratic candidates for the presidency?
Spacey'ye canlandırdığı siyasetçinin başkanlık seçimlerinde
Half an hour.
I, I think that Frank Underwood would, would, would look at this particular year and, and find it as amusing as I do.
demokrat ve cumhuriyetçi adaylara ne tavsiye edebileceği soruldu.
Um,
Frank Underwood bu özel seçim yılına benim baktığım gibi bakar ve çok eğlenirdi.
the good thing is, look, I, I think at the end of the day, the United States has time and time again, despite sometimes where we think, wow, they're really crazy.
Bence iyi olan şu, Amerika Birleşik Devletleri'nde her zaman olduğu ve dönüp dolaşıp yine olacağı gibi bazen çok çılgınca ve saçma sapan şeyler olsa bile sonunda biz doğruyu buluyoruz.
Like, there's some crazy shit going on. We generally get it right eventually.
Ben yine sonunda doğruyu bulacağımıza inanıyorum.
I think we'll probably get it right in the end.
Spacey dizide Washington'da başkanlığa oynayan hayatı inişli ve çıkışlı Frank Underwood isimli hırslı bir demokratı canlandırıyor.